E ama abicim her sahnede ben olamam. Robot değilim ben bak, bunu kaçırıyorsun. E tamam arada bir boşluk bırakın bana işte. Her sahneye yazmayın yani. E bir iki gün tatil yapmayayım mı ben de? <laughs> Takılıyorum sana. Şey diyeceğim. <clears throat> Bu Emre ve Ayşe sahnelerindeki atışmalar var ya. Orada benim karakterim Emre. Böyle daha cool durmalı, anladın mı? Böyle ağır abi seviyor halk sonuçta yani. İşte kıza ne bileyim bana aşık olsun, böyle ölsün bitsin. Hayran olsun bana, anladın mı? Elindekileri düşürsün falan, sakarlıklar. E işin komedisini ona yükle yani. Ben daha cool tarafta kalayım böyle. Bir de böyle bak suya düşme, havuza düşme falan gibi bir şey yazacaksan biraz ertele abi. Çünkü hava çok soğuk. Bak geçen sette göle düştük. Orman sahnelerini çekerken yanlışlıkla... <laughs> Hiç sorma. Donduk. Donduk, hava çok soğuk. Aman diyeyim, tamam mı? <laughs> Tamam hadi kalemine sağlık. Ne yapıyorsun?
Alo, merhaba Asya ben.
Çık kızım şuradan. Aşkım ne yapıyorsun aşkım?
Yeter ki senaristlerimizle bir de ben konuşayım aşkım.
Aşkım.
Ya hiç tanışamadık sizle de. Evet, kısmet bugüneymiş. Şimdi siz bu Tolgiş'in dediklerini boş verin.
Tolgiş mi dedi?
Evet, Tolgiş dedi.
Hayatım.
Şimdi bu cool, zengin, yakışıklı erkek ve ona hayran, sakar, sempatik kız konsepti biraz baydı bence, değil mi? Artık bunlar demode kaldı.
Bence değil.
Biz farklı bir şey yapalım.
Abi.
Ayşe'yi şöyle hayal ettim ben. Kendi ayakları üzerinde duran, tuttuğunu koparan, yakışıklı, zengin bir erkek gördüğünde I Q'su seksene inmeyen güçlü bir karakter.
Ya senarist kabul etmeyecek ki. İşin komedisi kaçacak. Ama Asya Hanım öğrenecek daha bunları.
Ben komediyi de düşündüm.
Hı, seni mi düşündün?
Şimdi bizim elimizde inanılmaz büyük bir fırsat var.
Sen.
Tolga Tuna. Diğer dizilerde bebek suratlısından at hırsızı tiplisine kadar bir sürü oyuncu var değil mi? Ama oyunculukları zayıf. Şimdi bize Tolga öyle mi? Tolga gerçek bir oyuncu olduğu için komedisi de çok kuvvetli. Biz bu avantajımızı neden kullanmıyoruz ki? Değil mi ama? Evet, evet. Siz bunu bir düşünün. Her türlü komedi sahnesini Tolga'ya yazın siz. O çok güzel oynayacaktır eminim.
Tamam canım. Hayatım verir misin sen telefonunu bana? Hadi.
Kolay gelsin, kaleminize sağlık.
E, yani ne, ne yapıyorsun Allah aşkına? Senaristlerle konuşma işini ben halledeyim hayatım, ha? Değil mi? Çünkü sen acemisin biraz.
Tolgacığım, senaristin bu fikir çok hoşuna gitti.
Hı. Öyle mi?
Teşekkür etti bana.
Öyle mi? Anlamamıştır o senin ne dediğini.
Ha, öyle mi?
Ha, evet.
Ay. Kolay gelsin size.
Sağ ol aşkım.
Kardeşim dur, ben senin moralini düzelteyim ya. Bir bak bakayım şuna.
Ne bu?
Oh, iki bin on sekiz Como ha?
Hı?
İtalyan arkadaşlar.
Hmm, bingo.
Yani niye gösteriyorsun bana bunu şimdi?
Konuma baktın mı kardeşim? Bak bakayım konuma.
Ne konum işte? İstanbul mu?
İstanbul ya.
Ne diyorsun, buradalar mı?
Herhalde. Diyorum ki ikimiz adına sosyal medyadan bir selam çekeyim arkadaşlara. Nasılsa son sahneye çekiyorsunuz.
Tamam.
Bütün gece bizim sonrasında.
Evet, çok iyi fikir.
Hı?
Bana bak sakın ama böyle dışarıda dışarıda program yapayım deme ha. Eve çağır direkt. Tamam, evde görüşelim.
Diye yazacağım.
Hoş bulduk. Ne haber? Nasıl gidiyor? Asya'cığım iki dakika gelir misin?
Tabii Bahri Bey.
Oğlum sen bizi acemi mi sandın?
Ne haber? Nasılsınız?
İyiyiz. Bahri Bey siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yönetmen her şey çok iyi diyor. Her şey yolunda.
Bahri Bey ben bu işin bu kadar zor olduğunu bilmiyordum.
<laughs> E sen tabii meslek olarak gördüğün için bu işi sana zor geliyor. Aşktır oyunculuk.
Aşkım. Az önce aşkını senaristlere şikayet ediyordun.
<laughs> Ya sen çok alem bir kızsın. İnanılmaz. Sen var ya.
Tolga, ya senarist aranmayacak demedi mi ben sana? Rahat bırak çocuğu.
Sen arama demedin abi. E, rahatsız etme dedim. Ben rahatsız etmiyorum zaten. Karakterimle ilgili aklıma bir fikir geldi. Bir...
Gelmesin aklına bir şey. Bir şey sorma. Herkes kendi işini yapsın. Bu kadar basit.
Aha. Evet.
Alın bakalım.
Sıkıntı yok.
Dizimizin yeni sponsoru bunlar.
Neymiş bu?
Alın bakalım. Bundan sonra bunları kullanacaksınız.
Vay.
Yönetmenle de konuştum. Telefon sahnelerinde hep elinizde bunlar olsun. Tamam mı?
Vay.
Özel hayatınızda, basın karşısında falan hep bunlar olsun elinizde.
Seviyorum bu işi. Yani zaten bunun çıkmasını bekliyordum almak için. Çok iyi oldu oğlum.
Kızlar bakayım. Son model bu. Bunun kamerası bayağı iyi diyorlar biliyor musunuz? Benimkisi de biraz bozuldu güncelledikçe. Ay ya sen kullan. Ciddi misin? Ay.
Canım ben alayım onu istersen. Ben alayım onu. Bunu sen kullanacaksın kızım. Sponsorluk sözleşmesi var. Anlaşma yaptık. Tamam.
Tabii canım.
Hem zaten gölde de suya düşmüştü telefonlar. Bunları kullanın işte.
Yani benimki su geçirmiyor. Bir şey olmadı ama zaten yenileyecektim.
Tamam. İyi.
Teşekkürler Bahri Bey.
Rica ederim. Hadi görüşürüz.
Alırız sana da.
Bana bir makyaj bir daha bakabilir mi?
Ver ben çekerim zaten.